Dilara hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Seni tanımak isteriz.
İsmim Dilara Aydın Bozkurt. Ankara'dan katılım sağlıyorum yarışmaya. Şu anda The International Dubai Hospital'da hekimliğe ve eğitimime devam ediyorum. Geçtiğimiz Nisan ayında <laughs> evlendim.
Tebrik ederim. Mutluluklar dilerim.
Çok teşekkürler. Aynı zamanda eğitimli bir müzisyenim Kenan Bey. Hayatta eğitimleri ben daha çok küçükken 4.
Bu eğitimleri nereden aldın Dilara?
sınıftayken müzik öğretmenimin yönlendirmesi sayesinde aslında eğitim almaya başladım. Ana sanat dalım şan ve opera aslında ama hani enstrüman eğitiminde olmasını istediğim için ilerleyen yıllarda lise dönemlerinde piyano, gitar ve keman eğitimleri <laughs> aldım. Bu şekilde aktarabilirim.
Hekimlik eğitimini nereden aldın?
Hekimliğime şu anda Dubai'de eğitim almaya devam ediyorum.
Ha, Dubai'de eğitim alıyorsun.
Evet, Dubai'de eğitim alıyorum. Yurt dışında eğitim almaya hak kazandığım için hekimliğimin eğitimleri de yine Dubai'de devam etmekte. Zaten hayatta olmayı en sevdiğim yerlerden birisi ameliyathaneler ve şarkı söyleyebildiğim her yer. Hele ki ameliyat esnasında şarkı söyleyebiliyorsam keyfime <laughs> değmeyin. Yani en sevdiğim işlemlerden birisi. Aslında birinin, çok özür diliyorum, göğsünü ortadan ikiye açmışız. Ben orada şarkı söylüyorum, çok keyif <laughs> alıyorum. Bu şekilde aktarabilirim.
Bu stresinizi mi alıyor, rahatlatıyor mu?
Hem çok rahatlatıyor.
Sen henüz tıp doktoru olmadın değil mi Dilara?
Yok, hayır, olmadım. Mezuniyetim gerçekleşmedi. Eğitime devam ediyorum. Tıp fakültesi.
Ameliyatlara da katılıyorsun o zaman.
Evet, stajyer hekim olarak katılıyoruz.
Stajyer olarak.
Bu şekilde hani odaklanmamı da sağlıyor sağ olsunlar hocalarımız da hani her zaman hep bizim isteklerimize göre ilerledikleri için hep istediğimiz şarkılar ve bizlere emanet ediyorlar bazen hastaları hani onların gözetimi altında. Burada şarkıyla eşlik etmek çok daha keyifli oluyor açıkçası.
Ne tarz şarkılar söylüyorsun?
Her tarz söylüyorum desem, memleketim Ankara Kenan Bey. <laughs> Yani Erik Dalı'ndan tutun Whitney Houston'a kadar <laughs> söylüyorum. Bu şekilde eşimle birlikte hatta Dengbeş falan <laughs> söylüyoruz.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Harikasın.
Bu şekilde.
<laughs> Peki Dilara, kiminle geldin?
Eşimle birlikte geldim buraya Kenan Bey.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Kenan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Seni de tanımak isteriz.
İsmim Ömer Faruk. Eşimin gerçekten eğer heyecanını ve barajı atlatabilirse güzel bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. Kendisine her zaman güvendim. Her zaman
Ömer Faruk, seni de tanımak isteriz.
şöyle ki ben devlet memuruyum.
Teşekkür ederim.
İçişleri Bakanlığı'nda çalışıyorum.
Evet.
30 yaşındayım. Öyle de çok bir numaram yok benim. <laughs> Bu kadar. <laughs>
Yok, bir numara olması gerekmiyor. <laughs>
Böyle.
Şimdi evet, eşine gelelim.
Kendisine başarılar diliyorum. Umarım güzel bir sonuç alırız.
Nasıldır, ekran başında yarışır mı Dilara?
Yani izliyoruz, izlerken çok iyiyiz. Genellikle kendisi hep bilir, yarışmacılar elenir. Ama orada olmanın vermiş olduğu atmosfer tabii ki de bambaşka bir şey. Artık biraz nasip.
<laughs> Bakalım neler olacak.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Teşekkürler Ömer Faruk. Tekrar hoş geldin.
Sağ olun, sağ olun Kenan Bey, sağ olun.
Dilara, kuralları biliyorsun.
Evet Kenan Bey.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Hangisini diyen bir çocuk muhtemelen kurbağanın çıkardığı sesi taklit etmeye çalışıyordur? A. Hav hav. B. Vrak vrak. C. Miyav miyav. D. Ü ürü ü.
B. Vırak vırak son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Türkay, bilgi, görgü ve hoşgörüsü gelişmiş, ağırbaşlı bir insan diyen biri, Türkay adlı kişinin nasıl biri olduğunu söylemiş olur? A. Havai. B. Fevri. C. Olgun. D. Miskin.
C. Olgun son kararım.
Tebrik ediyorum Dilara.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
İlk barajı geçtin, 5000 lirayı garantiledin.
Şükür diyelim. <laughs> Çok heyecanlıydım açıkçası. Heyecanlı yeniyoruz.
Bir hedef var mı aklında?
Yani hedefim aslında her zaman şöyle, hedefini yıldız tut ki ağaca çıkabilesin. Tabii ki 5 milyon ama kader kısmet diyelim, bakalım ne gösterecek. <laughs>
Bakalım. Sırada üçüncü sorumuz var. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Çevrim içi alışveriş sitelerinde hangisinin yaptığı belirtilerek satılan bir oyuncak bebeğe genellikle rastlanmaz? A. Masal anlatmak. B. Şarkı söylemek. C. Türkçe konuşmak. D. Empati kurmak.
Bu soru hakkında bir fikrim var ama heyecanıma yenik düşmek istemediğim için ben seyircilerimize danışmak istiyorum Kenan Bey. Son kararı.
Süren de vardı ama. Peki. Sevgili seyirciler, çevrim içi alışveriş sitelerinde hangisini yaptığı belirtilerek satılan bir oyuncak bebeğe genellikle rastlanmaz? A. Masal anlatmak. B. Şarkı söylemek. C. Türkçe konuşmak. D. Empati kurmak. Süreniz 10 saniye.
Sevgili seyircilerimiz %96 oranıyla D şıkkı demişler Dilara. Sen ne dersin?
Ben de seyirciyle aynı fikirdeyim. De empati kurmak son kararım.
Dilara, müstakbel bir hekim olarak bir oyuncak bebeğe ne yaptırılamaz?
Empati kurdurulamaz, duygu yansıtamayız ama heyecandan dedim ki saçmalama, belki Türkçe konuşuyor demezler. <laughs> Yani, evet.
Türkçe konuşuyor, masal da anlatıyor, şarkı da söylüyor.
İşte ben Türkçe konuşur diye satışa çıkarılır mı? Orada çok soru işareti kalmıştı heyecandan kaynaklı ama soruyu ikinci kez okuduğumda dedim ki empati. Olsun, sağlık <laughs> olsun, yapacak hiçbir şey yok.
Peki, sağlıktan devam ediyoruz. Sırada dördüncü sorumuz var. 10.000 lira değerinde sorumuz geliyor. Yan yana durup serçe parmaklarını veya ellerini kenetlemiş olan kişiler hangi halk oyununu oynuyor olabilirler? A. Misket B. Horon C. Harmandalı D. Çifte telli.
Yani bu soruyla alakalı ilk okuduğunuzda aklımda beliren şık halaydı <laughs> açıkçası. Ama göremedim. Yani şu an aslında hiçbir fikrim yok.
Halay genel ismi. Burada oyunların ismi söyleniyor.
Evet. 15 saniyem kaldı. Ben bu soruda telefon joker hakkımı kullanmak <laughs> istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Ahmet Cem Gündüz, Betül Kınık, Haydar Çavuş. Kimi arayalım?
Haydar Çavuş'u aramak istiyorum.
Yakınınız nedir?
Haydar Bey özel şirkette bir danışmanlık yapar. Biz de kendisini aslında eskiden İçişleri Bakanlığı'nda çalıştığı için İçişleri Bakanlığı aracılığıyla tanıyoruz. Kendisine güveniyorum, bakalım. <laughs>
Doğru cevabı vereceğini düşünüyorum.
Ben de.
İyi akşamlar Haydar Bey, Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkürler Kenan Bey. Siz nasılsınız? İyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Dilara Aydın Bozkurt. Dördüncü soruda takıldı, size danışmak istedi.
Tabii yardımcı olabileceğim bir şey olursa sevinirim.
Umarım. Dilara şimdi soruyu okuyacak, 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Tabii ki hazırım.
Yan yana durup serçe parmaklarını veya ellerini kenetlemiş olan kişiler hangi halk oyununu oynuyor olabilirler? A. Misket, B. Horon, C. Harmandalı, D. Çifte telli.
Yan
Horon ya da halay olmalı ama halay şıklarda yoktu galiba. Horondu.
horon diyorsun. Son kararın mı, emin misin enişte?
Bir daha şıkları okur musun?
Misket, horon, harmandalı, çifte telli.
Horondur.
Horon, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Süren azalıyor Dilara, son 5 saniye.
B. Horon son kararım. Çok gerilmiştim. <laughs>
Horon eminim görmüşsündür Dilara.
Evet gördüm ama bazen böyle böyle de yaptıkları için emin olamadım.
Öyle öyle yaparlarken yine eller beraber.
Hiç beraber olduğuna dikkat etmemiştim Kenan Bey.
Ha uşaka, ha?
<laughs> Hiç dikkat etmemiştim. Yani hep böyle böyle gördüm. Hiç bitişik olduğuna dikkat etmemiştim.
Öyle mi? Sen ayrı ayrı böyle... O Ankaralılarda.
<laughs> Biz ayrı ayrı oynuyoruz.
Ya misket, erik dalı biz ayrı ayrı oynarız. <laughs>
Yani bilgimi yarıştırmak için geldiğim bir programda bir şeyler öğrenerek ayrılmak çok keyifli <laughs> olacak benim için.
Ben her gün öğreniyorum, emin ol Dilara. Burada sunarken muhakkak benim de bilmediğim bazı bilgiler çıkıyor.
Estağfurullah Kenan Bey.
Ben de her gün öğreniyorum. O yüzden de çok seviyorum zaten bu yarışmayı.
Çok keyifli, evet. Sizinle de ayrı keyifli oluyor Kenan Bey.
Evet. Devam ediyoruz.
<laughs>
Sırada 5. sorumuz var. 20 bin lira değerinde sorumuz geliyor. Fotoğraf makinesi, mikroskop ve dürbün gibi optik aletlerde cisimlerden gelen ışınları alıp ekran üzerine aktaran mercek veya mercek sistemine ne ad verilir? A. Ozalit, B. Natürmort, C. Objektif, D. Paspartu.
C. Objektif son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Altıncı sorumuza geldik. 30 bin lira değerinde sorumuz geliyor. Hikayesi trafik ışıklarında beklerken yeşil ışık yanmasına rağmen hareket etmeyen bir aracın sürücüsünü anlatarak başlayan Jose Saramago romanı hangisidir? A. Körlük, B. Yüzyıllık Yalnızlık, C. İnsancıklar, D. Yaşlı Adam ve Deniz.
A. Körlük son kararım.
Tebrik ediyorum Dilara.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
Sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Bakalım.
50 bin lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz, sorumuz sonra gelecek. Sularya adıyla bilinen dinlediğiniz eser kime aittir? A. Beethoven, B. Mozart, C. Wagner, D. Haydn.
Aslında bir fikrim var, yanlış hatırlamıyorsam. Ama riske atmamak için yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Beethoven, B. Mozart.
A. Beethoven son kararım.
Maalesef. Doğru cevap Mozart.
Sağlık olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok ve hani gerçekten şan ve opera üzerine eğitim alıp Sularya gibi klasik bir eserde bilememek üzdü.
Evet.
Ama yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Buranın heyecanı bambaşkaymış.
Evet, evet.
<laughs> Yani televizyon karşısındaki gibi olmuyormuş. Sağlık olsun.
Tebrik ediyorum Dilara.
<laughs> Teşekkür ederim Kenan Bey.
5000 lirayla uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Böyle alayım lütfen. Tebrik ederim. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim.